Merhabalar, ODTÜ Bilim İletişimi Grubu olarak yeni bir videocast bölümüyle birlikteyiz. Bugün konumuz çocuk edebiyatında bilim kurgu. Ben Selçuk Türkmen, konuğumuz tarih bölümünden doçent doktor Bahar Gürsel hocamız. Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Çok teşekkürler vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ee, hocam söylediğim gibi e, bugün e, çocuk edebiyatında bilim kurguyu konuşuyoruz. Ee, ilk olarak aslında çocuk edebiyatının tanımıyla kısaca başlayabiliriz. Ee, çocuk edebiyatı eleştirmeni Roger Sayle'in bir saptaması var. Aslında herkes çocuk edebiyatının ne olduğunu bilir ama tanımlamaya gelince bunu yapmakta zorlanır şeklinde. Ee, çocuk edebiyatını tanımlamak neden zor? Biz nasıl tanımlıyoruz?
Çocuk edebiyatını tanımlamak zor çünkü sınırlarını belirlemek kolay olmuyor çoğu zaman. Bahsettiğiniz kitap Roger Sale tarafından bin dokuz yüz yetmiş yılında yayımlanmış ve Sale aslında bir İngiliz edebiyatı profesörü, akademik çevreden geliyor. Tarihle ilgili çalışmaları da var e, ve edebiyat eleştirisi konusunda e, uzman bir isim e, ve bastığı kitapla e, aslında çocuk edebiyatının da yetişkin edebiyatı gibi ciddi bir şekilde algılanması ve incelenmesini savunmuş. E, ve diyor ki Sale, ben bir dizi kitap okudum. Çocukluğumdan beri benim üzerimde çok büyük etkisi var. İşte Alice Harikalar Diyarında, Güzel ve Çirkin, e, Oz Hikayeleri, e, bu gibi kitapları aslında büyükler de okuyabilir. Ve bu kitaplar ciddi bir şekilde bir tür olarak incelenip e, araştırılabilir. E, hem büyükler zevk alır hem de e, araştırması bilimsel olarak akademik ortamlarda daha derin yapılabilir diyor. Ve bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren Sale'in bu söyledikleri e, akademik çevrelerde de tartışılmaya başlıyor. Özellikle çocuk edebiyatının e, çocuklar için yazılmış kitaplarla sınırlandırılmaması gerektiği konusunda hemfikir olan bir grup var. E, Çünkü bu kısıtlayıcı bir şey. Çocuklar veya genç yetişkinler için yazılmış olduğu düşünülen kitaplar aslında yetişkinler de okuyabiliyor. Mesela Küçük Prens veya yetişkinler için yazılmış kitaplar Robinson Crusoe gibi ciddi bir kitap içinde politik eleştiri de içeren sonunda küçükler tarafından, gençler tarafından da okunabiliyor. Yani bir muğlak bir alan var ikisinin kesiştiği. Veya çocuk kitabı olarak veya çocuk kitabı yazarı olarak adlandırılan yazarların bir kısmı kesinlikle çocuklar için yazmadıklarını söylüyorlar. Bu açıdan belli bir kesim tanımlama getirmek aslında belki çocuk edebiyatını sınırlayıcı bir şey. Böyle yaparsak çocuklar tarafından yazılmış hikayeler, romanlar veya çocuk tiyatrosunu nereye oturtacağız? O yüzden e, değişen şartlar, değişen kültürler, değişen dönemlere bağlı olarak çocuk edebiyatının farklı disiplinler bağlamında incelenmesi ve tanımlanması gerekiyor ama çok kolay bir alan değil.
Ee, hocam aslında tam da e, değindiğiniz noktayla ilgili e, bir soru vardı aklımda. E, siz Küçük Prens örneğini verdiniz ama aslında örnekleri çoğaltmak da mümkün. İşte örneğin Jules Verne'in eserleri, e, Aslında çocukları doğrudan çocuklar için yazılmış olmadıkları halde çocuk edebiyatının bir parçasına dönüşmüş durumdalar. Hatta ben de çocukluğumda çok fazla okuduğumu hatırlıyorum. Ee, hocam hem e, onu sorup bir de buna şöyle bir şey eklemek istiyorum. Bazı fantastik kurgu eserleri de aslında ilk etapta çocuklar için planlanmamış olmalarına rağmen e, onlar da çocuk edebiyatının bir parçası olmuş gibiler. İşte Harry Potter serisi gibi, e, Lord of the Rings serisi gibi. E, zaman içinde çocuk edebiyatının bu anlamdaki evrimini nasıl görüyorsunuz hocam? Yani fantastik kurgu ve bilim kurgu çocuk edebiyatında nasıl bir yer tutmaya başlamış?
Fantastik kurguda, bilim kurguda çocuk edebiyatında var. E, ikisinin kesiştiği bir alan var. E, science fantasy diye adlandırılıyor, bilim fantazisi diye. O da bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren aynı, aynı fantastik kurgu gibi veya bilim kurgu biraz daha erken e, çocuk edebiyatına sınıflandırılmaya başlanmış. Jules Verne örneğini verdiniz. E, Jules Verne on dokuzuncu yüzyılda e, çocuk edebiyatında bilim kurgunun öncüsü olarak kabul ediliyor ama aslında bilim kurgu kitaplarını çocuklar için yazmamış.
Yetişkinler için aslında yazmış değil mi hocam?
Yetişkinler için yazılmış. Fakat bahsettiğiniz hepimizin çocukluğunda farklı jenerasyonlardan olsak bile okuduğumuz kitaplar sadeleştirilmiş, çok bilimle alakalı olan detaylı kısımları, çocuk zihnine çok hitap edilmeyen kısımları kesilmiş, kısaltılmış, aslında çok daha kalın eserler bizim çocukken okuduğumuzda ve çocuklara e, o şekilde ulaştırılmış ve o şekilde popüler olmuş ve gerçekten bilimi tanıtmış çocuklara.
Hmm.
İşte Denizler Altında yirmi bin Fersah'ta mesela ilk denizaltısını görüyorsunuz. Dünyanın merkezine yolculuk, Ay'a seyahat. Bunlar e, on dokuzuncu yüzyılın sonunda basılmış olmasına rağmen günümüze çok hitap eden kitaplar ve çocukları o zamandan itibaren e, bilimle ve bilim kurguyla tanıştırmış. Bir de e, Fransızcadan çok kolay ve hızlı şekilde çevrildikleri için e, okyanusun iki tarafında da çocuklar tarafından okunmuş ve evrensel bir hale gelmiş, farklı kıtalara yayılmış. Ama bunları çeşitlendirebilirsiniz. H G Wells vardır mesela, Dünyaların Savaşı'nda uzaylı istilasından bahseder. bin sekiz yüz doksan yedi yılında basılmış o kitap örneğin. Zaman Makinesi'nden bahseder. bin sekiz yüz doksan beş yılında basılmış. Doktor Moreau'nun Adası vardır. Orada çeşitli deneyler yapılır. Aslında bir korku kitabıdır ama içinde bilim kurgu öğeleri vardır. Veya herkes Sherlock Holmes'u bilir ama Sir Arthur Conan Doyle e, Kayıp Dünyayı basmış bin dokuz yüz on iki yılında. Bizim bildiğimiz, bütün gençlerin çok iyi tanıdığı Jurassic Park'ın temelini oluşturan bir kitap. E, Benzer e, eserler e, veya yaratılan e, karakterler e, özellikle on dokuzuncu yüzyılın sonlarından itibaren çok hakim olmaya başlıyor Batı kültüründe, Amerika ve İngiliz e, dünyasında diyelim. Benim alanım olduğu için de bu konudan bahsediyorum. Avrupa'nın farklı ülkelerinde, dünyanın farklı ülkelerinde de var.
Örneğin Amerika'da Edward Stratemeyer diye bir e, basım evi sahibi var ve makine gibi üretiyor bütün bu kitapları. Stratemeyer e, Syndicate diye bir basım evi kuruyor e, ve gölge yazarlarla anlaşıyor ve kendisi e, ana taslağını veriyor karakterlerin ve gölge yazarlara farklı isimler kullanarak, aslında olmayan isimler kullanarak seri halinde kitaplar yazdırıyor. Örneğin bunlar içinde Tom Swift var. Bunun altı tane kitabı var. Tom Swift e, çeşitli bilimsel e, konuları, deneyleri e, veya daha önceden yapılmış icatları tanıtıyor çocuklara. Bunun karşılığında Stratemeyer e, farklı karakterler yaratıyor, Harding Boys gibi. Ama popüler olanlarından birisi de e, özellikle kız okuyucular için e, yaratılmış olan e, Nancy Drew hikayeleri. Nancy Drew da çok popüler oluyor. Onun da bir gölge yazarı var. E, bir, büyük bir kısmını, e, otuz tane kitabını o yazmış. E, ve o daha fantastiğe yakın mesela. Bilim kurgu değil ama hayaletler, e, doğaüstü varlıklar, e, bunlarla ilgili konuları e, araştırıp e, bir hafiyelik yöntemiyle bir çözüm buluyor bütün sorunlara, problemlere. Niye bu özellikle ikisinden bahsettim? İkisinin de dizisi var şu anda. E, fakat bunlara baktığınızda Stratemeyer'in yarattığı karakterlerin özünde benziyor. Fakat adaptasyon, çok farklı değişiklikler yapılmış, toplumun değişen ihtiyaçları veya dönemin değişen farklı dinamiklerine bağlı olarak. Ama bunların babası e, yirminci yüzyılın başından itibaren e, bunları seri olarak üreten e, ve genç okuyuculara sunan, karşısında da bir arz talep dengesinin çok kuvvetli bir şekilde kurulduğu ve devamlı olarak basıldığı e, yayınlar var. Çizgi roman da önemli bu dönemde. Onu da bahsetmek gerekiyor. Çünkü çizgi roman, e, kitaba ulaşamıyorsanız gazetelere mutlaka ulaşıyorsunuz. E, bin dokuz yüz yirmi dokuz otuz üç arasında basılmış çok güzel bir çizgi roman var. Buck Rogers yirmi beşinci yüzyılda diye. E, Bir göz atmanızı da öneririm. Çok keyifli. E, Buck Rogers bir Amerikan Hava Kuvvetleri pilotu doğal olarak o dönemde e, ve uykuya daldıktan sonra uyandığında kendisini beş yüz yıl sonrasında buluyor. E, Bir kadın arkadaşıyla birlikte hem bir aşk hikayesi var hem de çeşitli sorunlar e, çıkıyor önlerine e, ve Buck Rogers'ın maceraları gazetede yayınlanmaya başlıyor. İlk önce günlük olarak, daha sonra da haftalık pazar serisinde. E, Adult Fantasy denilen e, fantastik edebiyatın dönüm noktası ise tabii Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi. otuzlarda Hobbit'i yayınladıktan sonra elli dörtte Yüzüklerin Efendisi'ni e, yayınlıyor. Ve e, bu bir dönüm noktası. Fantastik edebiyatta Tolkien'le birlikte e, bilim kurgudan farklı bir evrilme ve bir hızlı bir şekilde özellikle altmışlardan itibaren e, edebiyatın çok hızlı geliştiğini görüyoruz. Ama bilim kurgu da e, kendi yolunda ilerlemeye devam ediyor.
Bu noktada verebileceğim başka bir örnek Robert Heinlein. Robert Heinlein bin dokuz yüz kırk yedi yılından itibaren her yıl bir kitap basmış ve yeni bir ivme kazandırmış bilim kurguya. Rocket Ship Galileo diye bir kitapla başlamış. Üç tane gencin Ay'a yaptıkları seyahatle alakalı. E, fakat Ay'da yok olmuş bir medeniyetten bahsediyor. E, işte e, bir nükleer saldırı sonucunda yok olmuş. Naziler giriyor işin içine dönemle de alakalı olarak. Aslında nükleer gücün kullanılmaya başlaması e, ve e, karşı taraftaki kötü olarak adlandırılan güçlerin e, ne gibi etkilerinin olabileceğini de siyasi gelişmelerin, küresel gelişmelerin bu kitapla e, yer bulduğunu görüyorsunuz. Um, Heinlein önemli çünkü Asimov gibi veya Arthur C. Clarke gibi yazarların önünü açmış, çok etkilenmişler. Herkesin bildiği, bizim çocukluğumuzda çok bilinen bir dizi olan Uzay Yolu, onun yaratıcısı, yaratıcısı Gene Roddenberry Heinlein'dan çok ilham almış. Bunlar önemli isimler. Kadın yazarlar da var. Dönemin önemli kadın yazarlarından birisi. Bence bahsedilmesi gerekiyor çünkü bilim kurgu genellikle çok erkek bir alan olarak adlandırılıyor ama kadın yazarlar da var. Andre Norton gibi. Ve Andre Norton yazdığı kitaplarda Terran adı verdiği yeni bir ırktan bahsediyor. Dünyalar, dünyalılar ve uzaylı ırkların birleşmesinden oluşmuş ama dünyada yaşayan. Ee, ve zaman içinde çocuk edebiyatının bu şekilde geliştiğini, kişiselleştiğini, e, farklı deneyimlerle, farklı tanımlarla e, kendini göstermeye devam ettiğini görüyorsunuz. Ama ben tarihçi olduğum için çok modern edebiyata girmek istemiyorum. Edebiyat eleştirmenlerine biraz e, onları dinlemeyi tercih ederim. Böyle.
Hı hı. Hocam <clears throat> tam aslında burada e, sizin ana araştırma alanlarınızdan birisi çocuk edebiyatının tarihsel gelişimi. E, hocam on dokuzuncu yüzyıldan bugüne e, özellikle sizin yoğunlaştığınız e, tarihsel dönem. E, o aralıktan e, bugüne kadar çocuk edebiyatı nasıl bir e, değişimden ve dönüşümden e, geçti? Ve bu bağlamda bir de daha önce konuşmuştuk, e, toy books ve e, pop-up kitaplardan biraz bahsedebilir miyiz? Bunlar sanırım e, bilim kurgunun veya genel olarak çocuk edebiyatının çocuklar tarafından e, ilgi çekmesini sağlayan önemli e, faktörler gibi görünüyor.
Hı hı.
Biraz onlardan da söz edebilir miyiz?
Tabii, zevkle. E, Amerika ve Britanya'da, yani İngilizce konuşulan dünyaya baktığınızda bin sekiz yüz altmış beş Amerikan İç Savaşı'ndan hemen sonrası ve bin dokuz yüz yirmi altı e, bu hızlı e, bir gelişim gösterilen bin dokuz yüz yirmiler dönemine kadar devam eden bir e, süre var. Bunun adı çocuk edebiyatının altın çağı. İşte benim ilgimi çeken kısım o. Çünkü çok hızlı değişiklikler olduğunu görüyorsunuz. E, sadece e, edebiyat, e, edebi eserleri okumakla alakası yok. Aynı zamanda da dönemin değişikliklerinin, ki çok önemli değişiklikler, bu eserlere nasıl yansıdığını ve çocuklara nasıl bir dünyanın tanıtıldığını araştırmak ve keşfetmek e, çok önemli.
Bir on dokuzuncu yüzyıl tarihçisi için. E, bu dönemde basılmış çok önemli kitaplar var işte. Oz Büyücüsü, Alice Harikalar Diyarı'nda bir çığır açıyor, İtalya'da Pinokyo veya herkesin bahsettiği ama tam olarak anlayamadığı Peter Pan. Bu gibi karakterler bu dönemde yaratılmış. Çok kuvvetli karakterler var e, hayatımıza giren. E, bu, bu dönem dünya içinde çeşitli önemli gelişim ve değişimlerin ortaya çıktığı bir zaman dilimi. Önemli Victorian dönem, e, Victoria çağı bu dönemde olmuş ve son bulmuş. E, endüstri ve teknoloji gelişmiş e, ve insanlar aslında bizim yaşadığımız dünyaya benzeyen bir dünyada yaşay- yaşamaya başlamış. Elektrik lambası kullanmaya başlamışlar, e, sinemayı izlemeye başlamışlar, fotoğraf çok kullanılır olmuş, müziği istedikleri zaman kayıtlı e, araçlar yoluyla dinlemeye başlamışlar, tren kullanmışlar ve bunlar insanlarda zamanla, e, hızla ilgili çeşitli algı değişikliklerine ve aslında vizyonlarının dünyaya bakış açılarının gelişmesine sebep olmuş. Bir de küresel açıdan e, önemli değişikliklerin olduğu bir dönem bu dönem. E, kolonyalizm, emperyalizm, e, Batı'nın doğuya bakış açısı veya doğuya doğru açılma neticesiyle yeni etnik ve ırksal stereotiplerin e, belirgin bir şekilde, yeni olmasalar da yeniden tanımlanan bir şekilde çocuklara e, bir şekilde sunulduğu bir dönem bu dönem. Ee, ve aynı zamanda aynı zamanda da e, bu dönemdeki teknolojik gelişmeler e, ve endüstrideki gelişmelere de bağlı olarak çocuk kitapları çocuklar tarafından kolay bir şekilde erişilebilir hale gelmiş. Daha önce belirli sosyal sınıflara ait e, ailelerin çocuklarının e, odalarında e, dadılarının okuduğu kitaplar varmış. E, kalın e, ciltli, sert kapaklı. Fakat o on dokuzuncu yüzyılın son döneminden itibaren her sosyal sınıftan çocuğun istediği zaman istediği kitaba ulaşabileceği bir dönemle karşılaşıyoruz. O açıdan bir tarihçi olarak e, benim için önemli bir dönem. Kitapları sordunuz. Pop-up kitap, e, biz üç boyutlu kitap diyoruz Türkçe'de. E, görsel algıya yönelik kitaplar. E, onun için önemli, özellikle belli bir yaş grubunu çekmek açısından. E, aslında on üçüncü yüzyıla kadar gidiyor kökü. E, bir keşiş tarafından yaratılmış ilk pop-up kitap. E, fakat çocuklar için olanları on sekizinci yüzyıl sonlarında hazırlanmaya başlamış. bin sekiz yüzlü yılların başında kağıt bebekler var. Üzerine elbiseler giydirdiğiniz, yine görsel algıyla üç boyutlu olmasa da üç boyutlu e, hafızayı bir şekilde canlandıran e, ürünler olarak çıkıyor. E, bir de hareketli kitaplar var, pop-up olarak adlandırabileceğimiz. Bunların en büyük ustası bahsettiğimiz dönemde e, Alman bir e, karikatürist, yazar ve kağıt mühendisi olarak adlandırılıyor. Münih'te doğmuş, Münih'te ölmüş. Lothar Meggendorfer. E, Meggendorfer yüzden fazla kitap yayınlamış e, ve çok popüler, farklı dillere çevrilmiş. Yalnızca İngilizceye değil, Almancadan farklı Avrupa dillerine çevrildiğini görüyoruz ve çok e, hızlı bir şekilde yayılmış.
Meggendorfer bu kitaplarında farklı mesleklerden, Bavyera'nın günlük hayatından baktığınızda anlıyorsunuz aslında ne kadar yaşadığı bölgeyi yansıtan ama aynı zamanda da küresel olarak etkiye sahip olmuş bir yazar olduğunu e, ve bunlar hareket ediyor.
Hı hı.
Nasıl hareket ediyor? E, müzisyen e, kemanını çalıyor e, veya te- evi temizleyen bir kadın var. Bazıları pop-up gibi horizontal olarak e, yatay şekilde e, boyutlu olarak önümüze çıkıyor. Ee, Bazılarında e, Almanya'nın işte kültürel gelişimi ve siyasi, siyasi e, açılımına da bağlı olarak biraz emperyalist figürler görüyorsunuz. Kolonyal anlayışa bağlı olarak farklı ırkların tanımlanması. Ama aslında Meggendorfer'in kitaplarının içinde ayrı bir alem var. Ee, Biz bir sayfayı tek bir sayfa olarak düşünüyoruz ama Meggendorfer'in sayfalarının içinde bir dünya var açıp baktığınızda. İpler, kağıtlardan yapılmış çarklar. İşte buradan kağıt mühendisliği önemli hale geliyor. Ve onları bir araya getirip o hareketi sağlayan mekanizmayı ortaya çıkarması. Çünkü kemancı keman çalarken sadece kemanı hareket ettirmiyor, gözleri oynuyor, bir yandan dans ediyor. Ve e, olağanüstü gelişmiş bir me- mekanizma e, bu da ortaya çıkıyor. E, çok etkileyici çünkü e, sanatsal üretim, e, yazıyla görselin buluşması ve aynı zamanda teknik yeteneklerin de bunun içine girmesi bu hareketli kitaplarda veya pop-up olarak adlandırabileceğiniz kitaplarda Meggendorfer'le artık bir zirve noktasına ulaşıyor on dokuzuncu yüzyılda. Ama bizim anladığımız manada açtığınızda e, pop-up e, çıkan üç boyutlu hale gelen kitaplar özellikle bin dokuz yüz kırklardan itibaren kullanılmaya başlamış. Toy book dendiğinde ise bugün farklı bir manası var. Özellikle çok küçük çocuklar için. Bizim bahsettiğimiz o değil. Her ne kadar oyuncak kitap dense de bunlar oyuncak kitap değil. E, kağıt kaplı resimli kitaplar olarak adlandırılıyor bunlar. E, çeşitli boyuttalar. Çok büyükleri de var, daha küçükleri de var. bin yedi yüzlerde siyah beyaz olanları da var. Bu toy book'ların e, en önemli, e, bununla konuyla ilgili en önemli ayrıntı e, herkesin satın alabileceği kadar ucuz olması. Ve on dokuzuncu yüzyılın sonundan itibaren seri üretime geçiyor çok büyük basım evleri. Ve bunun için de e, bu serileri e, cazip hale getirebilmek için o dönemin ünlü illüstratörleri, ressamları, yani yüksek sanatla e, haşır neşir olan isimlerle anlaşıyorlar. Walter Crane gibi ve çok ince işlenmiş, çok ince detayları verilmiş, e, çok güzel kompozisyonlar halinde büyük sayfalara sunulmuş, tekstin daha az tutulduğu kitapları görüyoruz toy book'larda. Ama bildiğimiz hikayeler, işte Mavi Sakal, Uyuyan Güzel, bu gibi e, eserlerin yeniden canlandırılması dönemin özellikle bu arts and crafts denilen akımlarında da akımında da e, önemli yer tutmuş olan e, önemli sanatçılar tarafından illüstrasyonların ortaya çıkması çocuklara yeni bir dünya açıyor. Daha önceden daha basit, siyah beyaz veya daha sketch tarzı e, çizimler varken oyuncak kitaplarla birlikte Çok farklı renkli dünyalar, farklı alemler. Aladdin'de Çin'den bahsediyor mesela. Çocuklar bu gelişen dünya ve e, gelişen emperyal kolonyal kültürün de etkisiyle birlikte pozitif olsun veya negatif olsun farklı milletlere, farklı kültürlere ve geçmişlerinden gelen bu masal kültürüne değişik bir şekilde tanıtılıyorlar. E, o yüzden önemli olduğunu düşünüyorum ben. on dokuzuncu yüzyılın sonundaki bu gelişmelerin ileride de fotoğrafla birleşiyor tabii. Hatta aynı zamanda fotoğrafın da bir geçirdiği e, bir evrim var. İnsanların hayatına daha rahat girmesi. Yani çok görsel bir dönem on dokuzuncu yüzyılın sonu, yirminci yüzyılın başı.
Belki hocam e, ortalama e, on dokuzuncu yüzyıl fikrin, yani on dokuzuncu yüzyıl e, görünümünde tahmin etmeyeceğimiz kadar belki de gelişmiş bir teknik e, düzey var bahsettiğiniz.
Hı hı.
Hocam bunlar e, bunların devamı bugün hala e, kullanılıyor mu çocuklar tarafından? Yani bu akımın günümüzde de yansıması var mı? Yoksa e, o dönemde olup daha sonra e, oldukça azalmış e, bir teknik mi?
Artık Walter Crane gibi çok detaylı veya zaman harcanmış, onu da söylemek istemem aslında. Her illüstratör kendi için kendine göre fazla zaman ayırıyor ama Walter Crane'in yarattığı eserlerle çok karşılaştırabileceğim kadar detaylı e, görsellere rastlamadım ben. E, çünkü belli bir yaş grubu için aslında fazla olabiliyor algıya yönelik olarak. Bunlar bu dönemin ortaya çıkmış akımlarıyla da alakalı. Özellikle bin sekiz yüz altmışlar sonrası kromolitografi denilen renkli baskının çok moda olduğu ve insanların aslında dergilerden resimleri koparıp duvarlarına yapıştırdığı bir dönem. Ve kromolitografinin kullanıp çocuklara erişilmesi ve onları bir şekilde cazip hale getirmesi, çocuklarla ilgili yayınların o konuları bağlayan eserler bunlar. Şu anda e, pedagoji de farklı bakıyor çocuk gelişimine. E, farklı e, eserler görüyorsunuz, farklı konular, e, çok iyi illüstratörler var. Değişik detaylara odaklanan illüstratörler var. Sadece Batı dünyasında değil, dünyanın her yerinde. E, bu on dokuzuncu yüzyılı ben biraz ayrı tutmayı tercih ediyorum. Çünkü tüketici kültürünün iyice yayıldığı, dediğim gibi dünyanın daha büyük bir hale geldiği ama bir emperyal bakış açısına göre batıdan doğuya olan, çeşitli tekniklerin kullanılmaya başlandığı, kromolitografi gibi fotoğrafın çok daha yaygın hale geldiği, insanların e, hareketli resimlere, sinemayla tanıştığı bir dönem. E, bu süreç aslında o şekilde incelenmeli ama ben tarihçi olarak bakıyorum tabii konuya. Belki çocuk eğitimi açısından e, farklı şeyler söyleyecek uzmanlar da olabilir.
ODTÜ Bilim İletişimi Grubu olarak e, bir bilim kurgu yarışması düzenliyoruz. Bu yıl üçüncüsü yapılıyor.
E, oldukça fazla sayıda katılım e, alan e, bir yarışma. Kısaca aslında e, izleyicilerimize e, onu da duyurmak istiyorum. E, hala e, yarışma için öykülerinizi gönderebilirsiniz. ODTÜ'de geçen bilim kurgu öykülerinizi bekliyoruz. Hala başvurular açık. E, hocam e, bu kapsamda yine çok kısa bir şekilde <clears throat> çocuklar için bilim kurgu e, konusunda neler söylersiniz? E, genel olarak e, en çok çocuklar tarafından sevilen, öne çıkan örneklerden veya temalardan kısaca bahsedebilir miyiz?
Kısaca bahsedeyim, hem de bu yarışma için belki ufak minik fikir kıvılcımları da oluşturabilir. E, Stratemeyer'dan bahsettik. E, yaptığı en büyük e, farklılık veya ortaya çıkardığı yeniliklerden birisi Stratemeyer'in hızlı bir şekilde üretilen kitapları e, hızla basmak, gençlere ulaştırmak ama sert karton kapaklarla ve çok ucuz fiyata satılacak şekilde ve o kapaklar çok renkli, çok albenili, çok cazip geliyor. Çocukluktan gençliğe veya genç yaşındaki, bunlar çok erken yaştaki çocukların okuyacağı kitaplar değil. Bununla ilgili bilimsel çalışmalar var. Stratemeyer'ın bir kitap serisi var. Tom Swift'ten önce ortaya çıkardı. Tom Swift niye değindim? Şu anda altıncı kuşak Tom Swift'le ilgili hala kitaplar yayınlanıyor. Artık Syndicate tarafından değil ama hala um, popüler olan bir konu. Ama Swift'ten önce ve çok daha belirgin bir şekilde bilir, bilim kurgu e, olarak adlandırabileceğiniz e, bir serisi var Stratemeyer'ın, Great Marvel denilen. İçinde gençlerin e, ilk önce e, Jules Verne'i andıran şekilde suyun altından gittiği, daha sonra e, Ay'a gittikleri, Mars'a, Venüs'e, e, bulutların ötesindeki bir şehre geçtikleri tam bir e, bilim kurgu serisi, dokuz kitaptan oluşuyor yirminci yüzyılın başında. E, hepimiz Oz Büyücüsü'nü biliriz. E, Oz Büyücüsü'nün yazarı Frank Baum aslında Oz'la ilgili on dört tane kitap yazmış. Bunlardan sekizincisi Tik-Tok adında bir robotla ilgili. Tam aslında hikayenin merkezinde değil Tik-Tok ama bir robotun hikayenin içine yerleştirilmesi ve görsel olarak da okuyuculara sunulması bin dokuz yüz on dört yılını buluyor genç okuyuculara. Bu da bir fikir. Başka bir fikir, biraz daha çalışılmış bir konu belki ve Edith Nesbit'le ilgili. Nesbit'le ilgili. Nesbit, Britanyalı bir yazar ve çocuklar için yaratılan fantastik edebiyatın aslında öncüsü olarak kabul ediliyor. Ve Harry Potter'dan bahsettiniz, Rowling'den bahsettiniz. Rowling kendisini çok yakın hissettiğini söylüyor Nesbit'e e, ve aslında Harry Potter'ın üzerine bazı Nesbit e, izleri, etkileri görenler de var.
Nesbit'in yine bir serinin üçüncü kitabı olarak yayınladığı Tılsım'ın Hikayesi diye bir kitabı var. bin dokuz yüz altı yılında basılmış. Dört e, küçük çocuğun e, uzak kaldıkları anne ve babalarını e, tekrardan bir araya gelmek için e, bir yol alarken e, bir hemşirenin evinde kalıyorlar. British Museum'a yakın bir semtte oturuyor hemşire de. Ee, orada e, bir kum perisiyle rastlaşıyorlar. E, bir e, hayvan satılan dükkanda maymun zannediyor onu satıcı ve kum perisini satın aldıktan sonra kum perisi onlara bir tılsım bulmaları gerektiğini, o tılsımı satın alabileceklerini, e, tılsımın um, yarısını sadece bulabileceklerini fakat e, bunu tekrardan bütün bir hale getirdikleri takdirde ailelerine e, kavuşabileceklerini söylüyor. Çocuklar tılsımı buluyor. Eski Mısır'a ait bir tılsım. E, kitaba baktığınızda Nesbit aslında eski Mısır'ı çok iyi çalışmış. E, kitabı yazmadan önce British Museum'da e, bir Mısır uzmanıyla beraber e, uzun bir süre düşünmüş üzerine, ona da teşekkür ediyor. E, ve bu tılsımın yarısını buldukları zaman e, zamanda seyahate başlıyorlar. E, bir e, farklı zaman dilimleri, e, Babil'e gidiyorlar, Jules Caesar'la tanışıyorlar. E, gelecekteki Londra'ya iki kere gidiyorlar e, ve neticede e, ailelerini bir araya getiriyorlar e, ve gelecekte bir zamanda British Museum'a de, de, tekrardan gittikleri zaman tılsımın bir araya geldiğini e, görüyorlar. Bizim de bir müzemiz var. Belki müzemizle ilgili bir e, bilim kurgu e, hikayesi yazmak isteyen arkadaşımız olabilir. Bunlar geldi aklıma benim. Çok var. Daha ileriki zamanlara da ait var. Fakat yine yirminci yüzyılın başı olduğu için benimle ilgili bir dönem aklıma gelenler şimdilik böyle.
E, hocam çok teşekkürler. Aslında bu örnekler çok güzel oldu. E, benim kişisel bir gözlemim var. E, son zamanlarda bilim kurgu ve fantastik kurgu e, ürünlerini çok e, distopik ağırlıklı görüyorum. Genellikle o konular çok fazla işleniyor. Aslında bu şekilde hem e, geçmişteki e, eserlere bakarak e, küçük küçük fikirler vermek çok güzel oldu diye düşünüyorum.
Hı hı. Ne güzel.
Ee, hocam değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler. Ee, bize çocuk edebiyatında bilim kurguyu anlattığınız için çok sağ olun.
Ne demek. Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sağ olun hocam.